Ne oldu ki? Neden ağlıyorsun şimdi?
Tabii bu kitabı yapmak istemiyorum. Daha kolay kitapları geçmek istiyorum.
Kızım bak. Sayfanın yarısına kadar yaptın zaten. Birazcık daha gayret gösterirsen bitecek. Kalemi daha düzgün tut. Aferin. Çok güzel tutuyorsun. Çok güzel yapıyorsun. Aferin.
Değil ya, ben yapmak zorundayım. Birazcık da annelere versin. Annelere, annelere, annelere. Niye bana veriyor?
Ben mi yapayım yani ödevi?
Biraz da anneler versin, anneler yapsın.
E biz yaptık zaten okuldayken kızım. İlkokul birleri biz yaptık, merak etme. Şimdi sıra size.
Niye onlar yaptı? Sen yaptın mı?
E ben de ilkokul bire giderken yaptım aynısını.
Şimdi yapmıyorsun tabii, şimdi yapmıyorsun.
E sen de büyüdüğün zaman yapmayacaksın. Herkes ilkokul birde yapacak onu. Hadi hayatım ağlama.
Gıcık kapıyorum.
Neyden?
Bu kitaptan. Tüm kitaplardan.
Ama kitap okumak, ders çalışmak çok güzel. Sen sevmeye çalış. Kendini sevmek yönünde. Seviyorum, seviyorum de seversin o zaman. Hadi.
Ay, seviyorum seviyorum deyince bir şey hiçbir şey kolay, kolay bir şey kazanıyor muyuz ki?
Sen
Hiç kazanmıyoruz.
Allah'ım la ilahe illallah Muhammeden Resulullah.